Oo.
Bir daldan koparılmış iki beyaz bir başkası
Adam daha fena yaptı ama.
da solacak gül. Ayrı ayrı kafeslerde tutsak olan kuşlar gibi kavuşmadan ikimiz de ölecek miyiz?
Beyim. Aa.
Aramızda bir sır vardır, bunu eller duymasın. Bir gün olur kavuşturur, ümit kesmez alnından.
Bıraktı lavuk.
Aramızda bir sır vardır, bunu eller
Değdi la ona. Heh. Şunu mesela direkt kaleye yollayabildiğimiz gün doksan attı.
bir gün olur.
on onu satıyor.
<laughs>
Adam doksana taktı.
Oğlum nasıl bir doksan la bu?
Çok tuhaf oldu ama doksana gidiyor dedim ama girdi la.
Oha oğlum.
Şaşırtıcı. Beni şaşırttın.
Elinle koysan o kadar girmez lan.
Top kale direğini ananı sikeyim. Helal. Sen de o. Bizim vuruştaki masumluğa bakalım. Ananı satayım, ne yap? Lan ne yapıyorum?
Lan ne yapıyorsun?
Ya anasını satayım. Herif sektirdi, ben sektim. <laughs> Top girecekken dışarı gitti ya. Oo. Ananı satayım.
Abi nasıl sekiyor? Yani ivmeleme ihtimali yok baba o topun baba.
Devam devam.
Baba nasıl baba? Amına kodumun çocuğu.
Aa. <laughs> Ne amına. Neşeli orada o. Hmm, tabii tabii. Hı hı, aynen. Hı hı. Göklere at amına koyayım. Hadi siktir. Au! Oğlum. Az siktir ya. Of. Anan. Nasıl bir sektirme bu?
Abi.
Adamı vurdum. Hoho. Sakin ol patron.
Ee, oy.
Gökten inemiyorum ki amına koyayım.
Oğlum iyice R P G oyununa döndü.
O ne? O ne?
Adama klik milik atıyorum. Kırıyorum vuruyorum.
Hiç.
Eyvah.
Ananı sikeyim ya.
Ananı satayım. Çok yukarıdan. Kanka bu topların hepsi bize sekiyor amına koyayım.
Of.
<laughs>
O ne oğlum?
Ananı.
Allah Allah.
Abi.
Beni ağlattın güzel, ağlattın.
Ne yapıyor amanı siktiğimin adamı ya.
Beni ağlattın güzel, derde bağlattın güzel, ele bıraktın güzel, böyle olur.
Ah. Ah be.
Yanlış insan yanlış zaman amına. Ne biçim top o?
Ele bıraktın güzel,
Ya orospu çocuğu.
At at ileri git.
dereler çayırlar oldu, gözlerim ağlar oldu, dereler çayırlar
Ay amanı sikeyim. Oo kaleye gir kanka. Amına koyayım bu ne?
oldu.
Bu top ne bu?
Gelmedin ayrı
Ya abi yani
Bu, bu toplar ne kanka böyle ya?
hayır çıkarıyorsa adam nasıl bekliyor orada? Top nasıl çıkarılır amına koyayım? Sola doğru çıkarıyor.
Yo yo.
Sağa çıkarsa nedir vuracak?
Çıktığı yere geri girdi. Fark edersen çıktığı yere geri girdi top. Hiç şey olmadı öyle. Sekeyim de başka bir yere gireyim gibi bir derdi olmadı anasını satayım. Direğe değdi la.
Oğlum girmiyordu la.
Top direğe değdi la. Anasını satayım.
Girmiyordu değil mi?
Evet. Top direğe vurdu ondan sonra girdi bak bak.
<laughs> Dışarıda çıkabilirdi sola vursan bir tık.
<laughs> Allah'a. Sen de.
Annen sikeyim.
O ne ya?
çöl,
Uç.
çöl, dillere, sonu dilden dillere, öyle olur,
Sen de.
olur.
Süper.
Sonu dilden
Ananı s-
Değil.
dillere,
görmüyorum ki seni.
olur.
Süper. Değil.
Dereler çayırlar oldu, gözlerim ağlar oldu. Dereler çayırlar oldu, gözlerim ağlar oldu. Gelmedin ay,
Şükran, şükran.
böyle olur.